Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda Türk hükümetinin çıkarttığı kanunlardan biri olan S P K ve Borsa İstanbul kanunlarının içinde yer alan bazı maddelerin küçük yatırımcıyı korumaktan uzak, para babalarına, balinalara, köpek balıklarına, gavurlara kırmızı halı seren bazı kanunlar olduğunun ispatına çalışacağım. Ve bu o ispatlardan ilk video olacak. Hazırsanız buyurun başlayalım. Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Konkordato ilan edince fiyatı düşmeye başladı. Tabi bu arada ne oldu? S P K ve BIST kanunları gereği, kuralları gereği hemen yakın izleme pazarına aldılar. Yakın izleme pazarına alınınca ne oldu? Sürekli işlemler iptal edilmiş oldu. Bunun yerine günde beş ya da altı kez gerçekleşen eşleştirmelere geçildi. E bu arada ne oldu? Fiyatlar hızla düşmeye başlayınca, çünkü insanlar korktu, satmaya başladılar. Satış emirleri vermeye başladılar. Satma işlemi gerçekleşmiyor. Satış emri veriliyor. Fakat bu arada hisseyi kontrol edenler yakın izleme pazarında olması dolayısıyla günde beş altı işlem olunca verilen emirleri tek tek tahtada görür oldular. Böyle olunca da ne oldular? Diyelim ki satış emirleri çok fazla. bir milyon emir var. Bunlar yüz tanesini aldılar. doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan küsur tanesi satışta gözüküyor. Bunu görenler de diyor ki hisse satılıyor. Ben de satış emri vereyim diyor. Fiyat gerçekleşen alım adedi yüz tane olduğu halde milyonlarca lot satılıyormuş gibi gözüküyor ve fiyat düşmeye devam ediyor. Çünkü niye? Anlık eşleştirme olmuyor. Bu da ne oluyor? Küçük yatırımcının şirketten çıkmasını, daha yüksek fiyatlarda çıkmasını engelliyor. Güya Türk ekonomisini yöneten o üstün zekalı insanlar, Amerikalarda eğitim görmüşler, Amerikan sistemini bilenler, kapitalist düzenle yetişen o üstün zekalılar, o çok çok marifetli insanların çıkarttığı kanunlar ne işe yarıyor? Küçük yatırımcı hissesini verip çıkamıyor. Bunun karşılığında ne diyorlar? Siz BIST otuza dönün. Çünkü orada derinlik fazla. Orada istediğiniz zaman çıkarsınız diyorlar. Aynı şey BIST otuzdaki en kral hissenin başına geldiği zaman bile bir Allah'ın kulu çıkamaz. Yani o BIST otuz tuzağına da düşmeyin. Yok derinlikti, sığlıktı, bundan alakası yok. Şu anda Yeşil Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda sürekli işlem olsaydı ne olurdu biliyor musunuz? Fiyatlar hem bu kadar düşmez ve fiyatlar yükselmeye başlardı. Çünkü bana abone olanlar, kanalıma abone olanlar, videolarıma yorum yazanlar diyor ki abi alış emri veriyoruz gerçekleşmiyor. Ben de şimdi baktım. Bakın burada şimdi size göstereceğim. Alış emri çok fazla olduğu halde, satış olmadığı halde fiyat yükselmiyor. Niye? Eşleşme yok. Eşleşme saati hisse yerinde tutanlar da rakamları değiştiriveriyorlar. Borsa İstanbul Yönetimi, Sermaye Piyasası Kurumu veya Türk iktisadının, Türk maliyesinin yönetimini elinde bulunduranlar, siz çok yetenekli süper insanlarsınız ama bizden değilsiniz.
Ama siz küçük yatırımcıyı koruyacak, kanunları çıkaracak zeka ve çapa sahip değilsiniz. Siz çok büyük insanlarsınız, çok akıllı, çok yetenekli insanlarsınız. Sizin yeteneğiniz, zekanız, aklınız Türkiye'ye göre değil. Siz Amerika'ya gidin. Burada küçük yatırımcıyı düşünecek, mantıklı, gerçek ve herkese eşit uygulanacak kanunları, yönetmelikleri çıkartacak insanların iktidara gelmesi gerekiyor. Bizim bu çok süper insanlara, üstün yetenekli, süper zeka insanlara ihtiyacımız yok. Çünkü bu süper zeka insanların çıkarttıkları kanunlar Türk milletine, küçük yatırımcıya yaramıyor. altı yüz altmış yedi bin iki yüz yirmi bir beş on birden emir var. Ben kendi arkadaşlarıma söyledim. beş on üçten, beş on dörtten emir yazın. Yüksekten emir yazın. Onlar yüksekten emir verdikleri halde gerçekleşmiyor. Niye gerçekleşmiyor? O işlem saatlerine denk geldiğinde bile gerçekleşmiyor. Çünkü bu yakın izleme pazarı yönetmeliğiniz beş para etmez. Bu yönetmeliğiniz üstün insanlara ait. Hani Mars'ta bir koloni oluşturulacakmış, orada yaşayacak insanlar olacakmış ya. İşte o derecede üstün insanlara layık. Biz yeryüzü insanlarıyız, biz basit insanlarız. Lütfen bize basit, güzel kanunlar çıkarın. Üstün, süper kanunlar çıkarmayın. Ve bizi lütfen bizim gibi olanlar yönetsin. Üstün zekalı, süper zekalı, olağanüstü insanlar bizi yönetmesin. Sizler çok büyük adamlarsınız, çok mühim adamlarsınız. Ama bizim yanımızda sıfır kadar bile değeriniz yok. Çünkü siz asla Müslüman Türk'ü düşünmüyorsunuz. Şimdi bizi seyredenlere de diyorum ki arkadaşlar, lütfen bu S P K'ya ve BIST'e internet ortamında yazı yazın. Şikayetlerde bulunun. Bu yakın izleme pazarında günlük eşleştirmenin beş altı tane oluşu yatırımcıyı korumuyor. Güya onlar yatırımcıyı korur diye çıkarttılar. Hayır efendim, yatırımcıyı korumuyor. Bu normal süreli işleme dönsün. İddia ediyorum hiçbir güç bu şirketi düşüremez. Çünkü İnsanlar bilançonun ne kadar sağlam olduğunu gördüler. İnsanlar bilanço rakamları eğer gerçekleri yansıtıyor, e, kanunsuzluk yoksa o rakamlara göre şirketin yükselmesi gerektiğini anladılar. O zaman ne olacak? E onlar elbette sat emri vermeyecek, al emir verecekler. Al emirleri çoğalınca ne olacak? Satan satsın. Topu topu ne kadar ki zaten satacakları emir? iki yüz altmış üç milyon iki yüz on altı bin adet. Her yatırımcı beş tane on tane emir verdiği zaman bunun kat kat fazlasını çıkacak. Nasıl düşürecekler o zaman? Adam isterim düşürmeye. Ama onlar neden faydalanıyor? Yakın izleme pazarı günde beş altı tane eşleşme yaptırdığını biliyorlar. Saatini biliyorlar. O saatten evvel bir rakam yazıyorlar. İşte üç beş rakam yazıyorlar. üç beş adet. Eğer bir aksilik olur da yükselmeye falan başlarsa onu da kendileri ona göre önlemini alıp daha yüksek miktar yazdıracak adamlar hemen kenarda bekliyor. E küçük yatırımcı çıkamıyor. Fiyatta ne oluyor? İşlem adedi, lot miktarı karşılıklı gerçekleşmediği halde üç beş lotla fiyat dip dip yapıyor. Emin olun şu andaki düşüşlerde gerçekleşen rakamlara bakın. beş lot. Yani daha önceki günlük lot ortalaması kadar bile değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.